Hayvan maymun olmuş başlıklı haberimizi izleyelim. Bu da yine tatil beldelerimizden bir olayımız sevgili izleyiciler. İzleyelim. Duralım. Burada bir sevgili parasailing adını verdiğimiz olay gerçekleşiyor Cenk Bey.
Evet, parasailing ve dünyanın ilk maymunlu parasailingi bu Erdem Bey.
<laughs> Hayır, dünyada ilk değil, iki maymunlu <laughs> parasailing da olabilir.
İnsan binmesi tehlikeli olduğu için.
Şu an kaç maymun var göremiyoruz Cenk Bey. Biraz uzaktan çekildiği için. <laughs> İzleyelim. Duralım. Kaç maymun var Cenk Bey? Siz görebildiniz mi?
Bir.
Bir maymun var.
Gördüm bir. Evet.
Hangisi?
Öndeki.
İzleyelim. <laughs> Evet, zavallı hayvan hiçbir şeyin bilincinde değil. Kendisine bütün bu duralım. Cenk Bey, biliyorsunuz bazı insanlar üzerindeki kullanılacak ilaçlar, milaçlar hayvanlar üzerinde test ediliyor.
Evet.
Bu da bir test mi? Yani bir deney mi yapılıyor? Maymun paraşütle ne yapacak acaba falan diye.
Kesinlikle, zira şimdi biliyorsunuz maymunlar artık evrimin belli bir aşamasındalar ve birazdan arkadaşımız yapacağı hareketle bu olayı aynen maymunlara devretmek istediğini bize belirtiyor Erdem Bey.
Maymuna bir deneyim, bir tecrübe yaşatmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
İzleyelim. Bak işte uçmak böyle bir şey oğlum şeklindeki telkinlerle.
Ayakta kal birader, oturma, ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk, oturma, ayağa kalk.
Evet. Başarılı bir inim şeydi değil mi Cenk Bey?
İnim inim gerçekleşti.
Öpücük gönder abi. Öpücük, öpücük, öpücük. Alkış yap bir de, alkış yap. Nasıl, güzel mi? Alkış yap. Yap, alkış yap bakalım bir. Çok mu güzel?
Duralım.
Duralım. Evet.
Alkış yapı aslında onlara söylememiştim, maymuna söylemişti.
Biz bilmiyoruz ama kime baktığını görmedik Cenk Bey. O yüzden alkış yap dendiğinde alkışlayanlar aha bunlar sevgili izleyiciler.
Evet. Aslında güzel bir teknik. Bunu kullanmak lazım arada. Alkış yap, alkış yap.
<laughs> Peki bu arkadaşlarımız turist mi Cenk Bey?
Ama sizde işlemedi. Turiz Erdem Bey'e.
Alkış yap.
Bende de işlemedi.
Sizde de işte. Halbuki siz çok güzel maymun alkışı yapardınız Cenk Bey eskiden.
Sağ ol. O fok alkışı Erdem Bey.
Evet, <laughs> izleyelim. Evet, duralım. Zaten hayvanın yükseklik korkusu olması mümkün değil. Kendisi maymun Cenk Bey. Hayatı ağaçların ve dev dalgaların üzerinde geçiyor. Dev <laughs> ağaçların üzerinde geçiyor.
Bu hayvanın Erdem Bey.
Ayağıyla, kuyruğuyla her yere tutunuyor.
Evet.
Sonuçta bu arkadaşımızın paraşütle bir teste tabi tutması çok saçma diye düşünüyorum.
Saçma ama birazdan yapacağı şeyle amacı belli oluyor Erdem Bey. İzleyelim.
İzleyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi kendisi tekneyi maymuna devredip yan gelip yatmayı planlıyor.
<laughs> Duralım. Bütün olay hayvanı maymuna çevirmek Cenk Bey. Ayağında sörf ayakkabıları. Efendim kafasında sevgili kaptanlık pozu bandı.
Ama iki tane turist çekmiş kendisi.
Efendim?
İki tane turizi bu sayede gemiye almayı başarmış. Yani dolayısıyla bir nebze
Öyle mi? Maymun sayesinde bir gemiye almışlar o turistleri diyorsunuz. Evet, gerçekten ilginç. Ve gözünde gözlükleriyle de poz vermeyi başaran bir dostumuz. Bence bunun içinde insan var Cenk Bey.
İlk insanlı uzay maymunu dediniz.
<laughs> İlk insan dediniz. Evet, bu şekildeki haberimizi de Böylece geride bıraktık ve buradan bir kez daha yineliyoruz ki sevgili izleyiciler, tatil beldelerinde yapılan bu çeşit veya ilk haberimizdeki gibi animasyonlara iştirak etmemenizi buradan temenni ediyor ve sağlık veriyoruz, değil mi Cenk Bey?
Çok sağlıklı bir insansınız Erdem Bey.
Teşekkür ederim. Reji, kaç dakikamız var dostum?
Hey lanet olsun ha. Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki Hötük'te bir programımızın Erdem Bey.
Pardon, kaç programımızın Cenk Bey? Bir programımızın.
Bazı zaman zaman 2-3 programımızın birden sonuna geldiğimiz oluyor, affedersiniz.
Evet, bakalım yarın kaç programımızın sonuna geleceğiz ya da herhangi bir programımızın sonuna gelebilecek miyiz? Güzel bir pazar gününde yarın tekrar sizlerle görüşmek ümidiyle ve umuduyla hoşça kalın sevgili izleyiciler.
Sonunda susabildiniz Erdem Bey.